Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'de toplamı yüzde yüz olan bir değeriniz varsa bunu pasta dilimi grafikleri şeklinde rahatlıkla gösterebilirsiniz. Excel'deki grafikler oldukça geniş bir konudur ve her grafik türü her yerde kullanılmaz. Eğer örneğimizdeki benzer şekilde toplamları yüzde yüz olan bir değer varsa bunu sütun grafikleri kullanmak yerine pasta dilim grafiklerini kullanabilirsiniz. Şöyle yapalım bakın. Benzer bir tabloyu kendiniz oluşturabilirsiniz. Buradaki formüllerimiz belli. Toplam değeri toplama böldük. Yani gerçekleşen değeri toplama böldüm. Ve yüzdelik değerlerini ayırdım. Şu iki alanı seçiyorum. Kontrole bastım. Yüzde olan kısımları da seçtim ki diğer ortadaki kısmı dahil etmeyeyim ya da toplamları dahil etmeyeyim. Insert sekmesine geldiğiniz zaman, ekle sekmesine geldiğinizde buradaki grafikler kısmında şuradaki pasta dilim grafiklerini seçebilirsiniz. İki boyutlu ve üç boyutlu pasta dilim grafikleri oluşturabiliriz ya da tek bir dilimmiş gibi oluşturulabilir. üç boyutu seçelim buradan. üç boyut seçtiğiniz zaman karşınıza açılan grafik türünde grafik başlığını silip seçip silelim ve bunu biraz küçültelim daha net görmek için. Şimdi bu şekliyle grafiği küçülttüğünüzde grafiğin gerçekleşen kısmı mavi alan, fark kısmı ise bu alan. Şimdi aynı grafikten öncelikle kontrol C'ye basıyorum. Seçtim çizgiden kontrol C'ye basıyorum. Boş bir alana geldim. kontrol V'ye basarak aynı grafikten iki tane oluşturdum. Buradaki amacım birincisinde fark kısmını gizlemek, ikincisinde de gerçekleşen kısmı gizlemek. Bu sayede baktığınızda iki farklı grafikte bunları görebileceğiz. Şimdi öncelikle bunu isterseniz buradaki alanı bir döndürelim. Bunun için bakın sağ butona bastıktan sonra Format Data Series kısmından geliyoruz. Karşımıza açılan Format Data Series, Series kısmında üç tane seçeneğimiz var. Dolgu, üç boyut gölgelendirme özelliklerini kullanabildiğimiz bir yer, bir de grafik özellikleri dediğimiz Series Options'tan bunları da yapabilirim. Şimdi öncelikle bunu yana doğru döndürmek için buradan bakın alanımı şu şekilde çevireyim. elli derece, altmış derece bu şekilde basılı tuttuğunuz zaman bunu döndürürüz. Belirli bir yüzeye getirelim. Örneğin şu şekilde ayıralım. Daha net gözüksün. yüz elli dereceye getirdik. Şimdi eğer bu iki dilimi birbirinden ayırmak istersek alttaki şuradan bakın pasta şeyini seçtim ve şimdi burada şuradaki fark alanını gizlemek için arkadaşlar dikkat ediyorsanız mavi noktalar hem farklı hem de gerçekleşen kısmında. Farkın üzerine bir kez tıkladığınızda gerçekleşen kısmındaki mavi noktaların kalktığını görürsünüz. Bu ki önemli. Kaldırmak istediğiniz yerin seçili olması lazım. üç tane mavi noktam üç köşeyi fark kısmında aldı. Buradaki dolgu seçeneklerinden No fill deyip border'dan da, yani çizgiden de no line dediğiniz zaman bakın burayı gizledik. Şimdi tabi burada fark kısmımız yok. Farkın üzerine tıklayalım. İfadeyle fareyle tıkladım ve delete'ye basarak bunu siliyorum. Şimdi benzer şekilde burada aynı dereceye getirelim. Burayı yüz elliye çevirmiştik. Tekrar şuraya yüz elli yazarak bunu direkt dönüştürebiliriz. Şöyle görmek için. Buradan da isterseniz şu şekilde ayıralım. Gerçi ayırma, bunda ayırmamıza gerek yok. Çünkü zaten şuradaki mavi alanın rengini kaldıracağımız için farklı gözükeceğiz. Şimdi bu sefer mavi alanın üzerine tıklıyoruz ve dolgu kısmından tekrar no fill diyorum ve no line diyerek burayı bakın gizledim. Benzer şekilde gerçekleşen üstüne bir kez tıkladığımda tamamı seçilir. Bir kez daha tıkladığınız zaman gerçekleşen ifade seçilir. Burayı da sildim. Ve artık baktığınızda şurayı kapatalım. Biraz da ekranı küçülttüğümüz zaman iki ayrı grafikte aynı boydaki iki grafikte gerçekleşen ve fark diyerek bunu gösterebiliriz. Şimdi bunun üzerine gelip sağ butona basarak buradan Add Data Labels'tan bakalım, ekleyelim nasıl olacak. Eklediğimizde bakın burası geliyor ama buraya da geldi. Şuradaki değeri seçip delete'ye basarak silmemiz lazım. Buradaki değeri de seçelim ve büyütelim. Şu şekliyle beyaza boyayalım. Eğer tabi beyaz alanı bunun üzerinden çıkaracaksanız beyaza boyamanız çok doğru değil. Çünkü diğer zemin de beyaz. Ben burada da bakın arkadaşlar şuradan dolgu rengini kaldırmamız lazım. No fill diyelim, dolgu olmasın. Yazı rengini beyaz yapalım. Ve bunu şöyle istediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Benzer şekilde burada aynısını sağ butona basıyoruz. Add Data Labels'tan Add Data Labels diyelim. yüzde seksen altının üzerine bir kez tıkladığınız zaman her ikisi birden seçiliyor. İkinci kere yüzde seksen altıya tıklayıp Delete'ye bastığınızda bunu silersiniz. Bunu kaç yapmıştık? Bakalım, yirmi sekiz. Benzer şekilde bunu da yirmi sekiz yapalım. Bir düzen olsun. Çok büyük kalmayacaksa yirmi sekiz. Bunu da tekrar buradan tutup şu şekilde bunu genişletip yazı rengini de beyaz yaparsak belki biraz düşürmek lazım. Şu şekliyle. Tam böyle düzgün şekilde ortaladığınızda. Bakın grafiklerden tek bir grafikten iki grafik yarattık. Gerçekleşen kısmı bunu artık isterseniz burada tutup biraz daha büyütebilirsiniz. Daha net gözüksün şeklinde isterseniz. Ama bunu büyüttükçe bakın grafik küçülüyor. Alan çünkü dar olduğu için. Bunu on ikiye getirdik. Buraya tıklayalım. Bunu da on ikiye getirelim. Aynı standartı burada da sağlayalım. Bu şekilde iki ayrı grafikte arkadaşlar bunları yapıp yüzdeleri istediğiniz gibi alabilirsiniz. İsterseniz bu yüzdeleri şu şekilde tutup köşeye koyabiliriz ama zemin yazı rengi beyaz olmayacak. Bu sefer siyah yapmamız lazım ki belli olsun. Şu şekilde yapalım.
Bunu biraz büyüttüm. Benzer şekilde buradan yüzde on dördü seçtim. Köşeye koydum. Aynı şekilde yazı boyutunu siyah yaptım. Ve bunun boyutuna bakalım, yirmi sekiz. Şimdi bunu istediğimiz gibi büyütebiliriz. Bu da yirmi sekize geldi. Bu şekilde her ikisi de yirmi sekiz olarak, evet. Grafikleri böyle oluşturabilirsiniz. Bakın tek bir grafikten iki ayrı grafik yaptık ve iki ayrı sunum şeklinde. Bunu slaytlara eklemek ya da bunu JPEG olarak, resim olarak kaydetmek de mümkün.